Day day. Bak bu dikkat. Nerede baba?
Açayım mı abicim ben? Merhaba arkadaşlar, abone olup like atın. <laughs> Bekle ben bunu açayım, bıçak getireyim.
Arkadaşlar. Ama canlı.
Ha dur açtım.
Açıyor arkadaşlar.
Aç bakalım.
Şimdi açıyor. Açmıyor.
Arkadan açsak mı? Böyle.
Aç.
Açayım mı?
Arkadaşlar açıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Dökeceğiz.
Ben At'ın yerini arıyordum.
Arkadaş.
Şimdi şurayı bir kırmam lazım benim.
Kız. Arkadaşlar.
Kırılsana.
Tık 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 diyeceğiz arkadaşlar.
Hı, kamerayı düşürdüm.
Tık tık diyeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar. Şimdi ona ben de diyeceğim hepsini diyeceğim.
Kırılmıyor baba bu. Ha kırdım.
Kayıştan da adam da ne? Arkadaşlar döküyorum hepsini. Bak.
Şöyle dur yardım edeyim ben sana. Ata peki bunu niye bu kova, ko- kovaya koydu?
Ama diyeceğim çünkü. Hı, arkadaşlar.
İçeceğim.
Ay diyeceğim.
Yiyeceğim.
Ne kadar?
Abone olup like atın da. Abone Ha?
Gayet. Diyeceğim. Diyeceğim. Diyeceğim.
Abone olup like atın da görüşürüz de.
Hayır.
Abone olup like atmayı unutmayın. Atanın kanalını açmamı istiyorsanız abone olun.